Beyler başım aşırı ağrıyor ya. Bir dakika. Koronavirüs belirtilerinde baş ağrısı var mı?
Arkadaşlar bu lanet olası laboratuvardan kaçacağız.
Evet, bunu başarabiliriz dostlar. Hapım var, hapım var, hapım var.
Yardım.
Aa, açma, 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 açma.
Açma. Adamın kolunu görüyorum abi, çok kötü. Açan mal kim ya?
Gel şuradan da yanlış hatırlamıyorsam exitler. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Aa, değilmiş. Neresiydi o zaman? Hızlıca kaçalım. MTF gelirse çok kötü olur.
Çek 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 çek.
Ben gitmem oraya.
Rage'i bitti, Rage'i bitti. Gelin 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 gelin. Şu an Gate B tarafında.
Oyuncu azalttıktan sonra
Oğlum niye kimse gelmiyor? Bir tek ben dalıyorum ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum tek kişi 96'ya daldım. Şaka mı yapıyorsunuz ya?
126.
Oğlum çok az canı var bu arada. Şey alabilir.
Oğlum bir tek ben dalmasaydım, bir kişi daha gelseydi yanıma alırdık.
Zor ya, zor alamadım. Hayır ya, nasıl?
Basma basma bas. Asansörde pussaydık adam bir anda dalardık.
Bir tane bilim kaçtı.
Hadi Bakın. Boku yediler.
D sınıfı var, D sınıfı var. Gel gel
Al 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 al.
Abi ordu gibiyiz maşallah, savaşa bak.
Hasan AFK.
İşte geliyor.
Hayır, köpek bir tane öldü. Öldürmeyin, uzasın ya, güzel olur. Aa,
Kolaydı, kolay.
Eksi 4 SCP.
Ben kapıyı
Ha, şurada biri var.
Ben tekrardan rejoin atacağım.
Gönderdin mi?
Triple kill. Quadra kill. Penta kill.
Aşağı atladılar, tamam.